Merhaba arkadaşlar, ben Adnan Bakkal. Bir Boom Beach videosunda sizlerle tekrardan beraberim. Şu an çekeceğim video tek saldırılık bir video. Tek saldırılık olduğuna göre anlamışsınızdır. Bol mavili bir adamız var. Şöyle bir bakayım. Maşallahı var arkadaş. üç tane jeneratör kullanmış. dört milyon, beş milyon, altı milyon. Kusuratlarıyla bile birlikte yedi milyon, yedi milyon üç yüz bin. Yaklaşık yedi milyonun üzerinde yedi buçuk milyona yakın bir karargah canı var. üç tane de kalkan var. Hey yavrum benim be. yedi buçuk milyon iner mi ya? Hayatta inmez. O yüzden ne yapacağım ben onu? Buradan adrenalin devre dışı bırakalım. Sabotaj seçeyim. Aynen. Sabotaj seçtik. Ve saldır dedik. Arkadaş kabile bonuslarını da kullanmış. Bakın. yedi milyon kusur bir anda yedi milyon üç yüz bindi. Kaça indi? üç beş yüz, üç sekiz yüz elli, üç dört sekiz yüz elli, beş, beş yedi yüz max, yani beş yedi yüz. yedi üç yüzden beş yedi yüze falan inmiş. Gayet güzel. Şimdi şu şok atarı alacağım. Bu sol tarafı bir alacağım. Neyse. Yukarıdaki kalsın. Sıkıntı değil. Güzel. Tamam. Hadi aslanım benim. Hadi canım benim. Üst tarafa geç. Hızlı bir şekilde.
Hadi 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 hadi. Hızlı hızlı hızlı. Aferin aferin aferin. Bu sefer bitti. Yani bu sefer derken birkaç kez saldırdım, hep ucunda ucunda bitti. Ucunda ucunda bitti. Bir, bir saniye farkla bir kaybettim yani. Evet. Zihin kontrolü var arkadaşlar. O da bol bol asker çıkartıyor. Sıkıntı. Tamam hadi. Hadi bitti be. <laughs> Ne uğraştırdı be. Ay. Elimize kolumuza sağlık. <laughs> Videomuz da bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.